Herkese merhaba. Bugün Valorant oynuyoruz. Evet, e, Jett en sevdiğim kahramanlardan ama map'e bakayım, tamam. Jett oynanır burada abi. <clears throat> Şimdi, şimdi. Telefonum nerede lan? Heh, şuradaymış. <clears throat> Aa, beyler. Alo.
Sesim geliyor.
Geliyor geliyor. Ne haber?
İyi.
Ne güzel. Ben de iyi. Tamam şimdi kulağım sikildi. Oyun Riot Games'in yaptığı bir F P S shooter oyunu. Haberiniz. Ya zaten bunu bilmeyen yoktur amına koyayım. Bakalım. Sarıyor ya.
Hamamdan girelim.
Ben
Ben bu map'i bilmiyorum ama hayırlısı.
Kameram var değil mi?
mid, mid'den gideceğim ben.
Ben de
<clears throat>
Gel beraber gidelim.
Gel.
İçeriye görüş oku atacağım. Öyle girelim istersen.
Orospu çocuğu revolver ananı sikeyim. Güzel ok kanka. <laughs>
Boş ver. <laughs> Görmedim bunu. Dönün isterseniz ya siz.
Ananı sikeyim. <laughs> Ay ay ay. Mükemmel ya. Ha. Oh ya.
Bu map'te nasıl oynayacağız ben anlamadım.
Kanka <laughs> nasıl soru lan?
Map'i anlamadım ki direkt.
Normal map işte.
Karşı taraf direkt çok şanslı ki.
Yo biz de şanslıyız.
H S attım bir tane. H S'ydi bir tane. Ananı sikeyim, sen şaka mısın ya?
Abi arka
Allah'ım ya, çıldıracağım. Kendimi sikmeme ramak kaldı. Ee, Eco, Eco. Eco guys, okay. Okay. Okay.
Ya kanka ben bir tane pistol çekeyim sadece.
Kanka bana ghost alabilecek var mı ya? Böyle, böyle daşaklı bir insan var mı?
Neredesin sen? Neredesin? Sen taşladın sen gör.
Kanka yok, direkt B'ye bas. B'ye bas, benim üstümde satın al var bak. Ona tıkla. Seri seri seri. Hayır hayır. Fuck.
Nasıl yapacağım amına koyayım?
Ya, <laughs> neyse bir dahakine. Adam öldü amına koyayım.
Phoenix iki canı var.
Nerede? Nerede?
Solunda hemen. yüz kırk sekiz vurdum. Solun da geldi.
Evet, bunu görmediniz. Bunu görmediniz. Oo.
Onun iki canı var.
Ben görmedim.
Ananı sikeyim, görme.
B'ye girdim.
Bak bunu gördün.
Yok bunu da görmedim.
Ya aşağı indim ben bunu.
Arkalıyorum.
B'ye gel, B'ye. Siktir et, B'ye gel, B'ye gel. Geri dön.
Tamam. Tamam.
Dayak yiyeceksin.
Ana, ananı s-
Sağında.
Oo kanka. <laughs>
Bunu da görmedim.
Oğlum bu takım ne böyle lan? Savaşçı gibi bunlar.
Bu karşı takım var ya, karşı takım.
Oha.
Tam savaşçı amına koyayım.
Harbiden lan.
Beyler bakın ben zenginim. Bak.
Ben de zenginim ama.
Bak silahıma bak, silahıma.
Vay amına koyayım. Odin aldı.
Bak silahıma bak.
Ben fakirim, Ares aldım.
Ben skinden bahsediyordum amına koyayım ama neyse.
Skin gözükmüyor.
Ne?
Gözükmüyor.
Al.
Görüşürüz.
Ne büyük çıkra göster.
At. At lan silah, silah at. <laughs>
Çıkra göster, adamlar skin yok diyor sana, bak dikkat et.
Oğlum F P'si düştü, ananı yiyeyim. Al. Arada böyle F P'si düşüyor.
Ay amına kodumun kanka.
Ananı sikeyim ya. Oh shit shit. Ne zaman düzelecek?
Ha onu biz atmışız ha.
O benim.
Beyler şu an drop var.
Abi bunlar takım mı amına koyayım? İstiyorum be, beni bizi bekleyip duruyor.
Drop var şu an. Arkada arkada ananı sikeyim çok kötü oynuyorum. Ay.
Al.
Neredesin lan? Gel lan buraya. Al.
Arkandayım.
Al. Al.
Benim karakteri deniyorum da karakter
Bak
Silah nerede?
özelliği nedir anlamadım.
şimdi bununla iyi satacağım. Bununla iyi satacağım.
Sende vandal yok muydu lan?
Ha, yok.
Ha tamam siktir git oyna.
Cypher'ın özellikleri neler?
Kanka tuzak kurabiliyor. Kamera koyabiliyor. Ultisi yerlerini belli ediyor. Öyle adama atıyorsun ama ultisini karşıdaki.
Kamerayı nasıl koyacağım ya?
Oh yeah.
Benim koyduğum şey ne işe yarıyor?
Gir içeri. Kuru bombayı. Teleport geldi. Teleport geldi.
Teleportta aynen.
Arkadaymış. Allah'ım ya.
Bir de teleportta.
Evet, arkada var.
Teleportta değiller. Ee, aynen oradalar. Windows'da. Git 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 sağda. Çözüyor çözüyor. Amını sikeyim. Özür dilerim ya.
Bunlar fazla iyi.
Of.
Adamlar savaşçı amına koyayım.
<laughs> Komik mi lan? İçimizden geçiyorlar oğlum.
Yok lan vallahi savaşçılar ha.
İçimizden geçiyorlar. Ya bana Phantom droplasana.
Bunlar bizi var ya satıyor amına lige.
Bana Phantom droplasana bak bak. Şimdi sağ B'ye bas. Öyle değil abi bak. Al şu silahı sat. Sat onu.
Maybe one
Sonra bak B'ye bas, benim e, resmime tıkla orada satın al diyor. Allah belanı versin senin. Neyse.
<laughs> Amına kodumun oyununu da anlamıyorum ki.
Öyle de demezsin lan durmadan ki.
Ne?
Yazık amına koyayım.
<laughs> Nankörlük. Ya abi bunlar niye böyle <laughs> oynuyorlar ya? Niye bu kadar iyi bunlar?
Lan nankörlük yaparsan böyle oluyor. <laughs>
Bunlar niye bu kadar iyi oynuyor?
Savaşçı.
Savaşçı amına koyayım. Kanka ben başlıyorum, sıktı ya.
Kardeşim oynasanız mı ya?
Ben de başlayayım mı?
Taşıyorum lütfen.
Ben başlamayacağım, benim maç
Reis kusura bakmasın. <laughs> Takımdaki skorlara bak.
Bu aga.
Takımdaki skorlara bak.
Bir kill alsam mutlu olacağım.
Almışsın oğlum sen.
Oğlum operatörü e, save'le lan, save'le.
Ee,
Yapma, üzme bizi be. Save'le o silahı.
Seyleme seyleme etme halledersin.
Save'le. <laughs> Oğlum dört bin beş yüz lan.
Sana güveniyorum. Dinleme bunları.
dört bin beş yüz.
Sana güveniyorum.
ben burada bekliyorum.
Yaparsın.
<laughs>
Crosshair'ın amına koyayım.
Ya bir yere kamera at bari lan.
Crosshair'ı düzelt.
Ne yapıyorsun? <laughs> At oraya.
Heh, oraya at aynen.
Aynen, çok zekice bir kamera.
Ne yapıyorum şimdi bu kameraya?
Tamam izle, sağ sol görürsün en azından.
E'ye bas. E'ye bas.
Bir daha bas aynı tuşa. Çok güzel, öyle kal.
Çara bak amına koyayım.
Oğlum bu e, Rainbow'daki şeyin neydi? Caveira'nın çakması.
Walker Walker.
Yok yok, Caveira'nın çakması bu. Ya da şey var.
Yok lan, o Walker kamera atabilen.
Kamera atabilen var ya bir de, ama bu izliyor ya. Caveira da izliyor. Ultisi yani Caveira'nın çakması. Hani
Caveira'nın ultisi sessiz kalıyor lan.
hayır mal.
Kilimi geri alayım.
Caveira'nın ult ultisi diyorum ya, şey işte ya.
Valla.
Pasi, e, adamı bıçaklıyor ya. Ölen yere yatan adamı bıçakla sorguluyor ya. Söyleyemedim.
He evet o.
Aynen onun çakması. Ultisi onun çakması işte. Kamerası da şeyin çakması. Şu sa- sarışın karı var ya. Dövmeli. Ya oğlum onun ismi Walker mıydı?
Evet. Üç tane kamerası var.
Ha. Kanka uzun süredir oynamıyorum ya.
Oyundaki en boktan karakter sanırım bu.
Yürü git lan. Yürü git lan.
Yok lan, çok iyi o.
Aa, ölmeyeyim. on sekiz canım kaldı.
Gel bana bana ver o silahı. Gel buraya.
Neredesin sen, kimsin?
Geliyorum bak.
Aha.
Bak geliyorum. Soluna bak, soluna.
Ay no scope.
Soluna bak. Ver o silahı. Al. Tamam.
Yok.
Ben buradan Vandal alıp kaçarım bu arada.
Ananı. Bak gene hepsi.
Aa, geldi o şeyden.
<laughs> Harikaydı ya.
Ölüyordun lan.
Bu silahta skin var.
Evet, yeni operatör aldım.
Evet kanka, skin var o silahta. Benim sikim o kanka.
Bu skin herkese vermiyor.
<laughs> Abi senin skin'i çok seviyorum. Her oyunda senin skin'i kullanıyorum. Gülsenize lan. Oğlum üzdünüz la. Ananı sikim hayır. Bana Phantom droplasana. Hadi.
Yemin ederim yapmayı anlamadım.
Yo, operatörüm kas.
Tamam.
Elim mi?
Efendim burada bak. Kameramı bakıyorum burada kameraya. Adam gelirse gelirse. Adam geldi.
Bakıyorum.
Gelin.
Aa! Korktum lan.
Öldü.
Öldü öldü.
Orası boş.
Teleport geçecek bak bir.
Sen gene mi şey aldın A W P? Allah belanı versin seni. Abi Tanya Tanya ultim var.
Evet.
Tanya kanka ultim var. Ultim var, beni canlandır Tanya. Tanya wake me up bro. You have ult. Yeah.
Bir düşman kaldı.
Oha alacağız eli. Abi eli alacağız.
Siktir, el mi alacağız?
Şeref eli lan bu.
<laughs>
Bir daha alamayacağım.
Hadi.
Bu.
Şeref eli.
Tanya. Tanya.
Ben şerefsizim.
Use your ulti bro. What the fuck man, okay? Yeah. Ultini kullan.
Bak siktir, el
Amınıyım.
Şeref elini aldım hadi.
aldık lan.
Ben başlıyorum aga ya. Başlıyorum beyler, sıktı ya.
Oğlum el aldık lan.
Ya bana e, şey Phantom dropla bak. Öğretiyorum Raj, gel buraya. Bak şimdi B'ye bas. Ben silah istedim, tamam mı?
Ben kullanmıyorum.
B'ye bas. Benim orada şeyim var.
Lan önce bırak adam kendini alamayacak.
İşte bu be. İşte bu be.
E adam kendini alamayacak.
Hani <laughs> bana ne amına koyayım.
Bende silah var amına koyayım.
<laughs> Adam Ares aldı.
Adam savaşçı oğlum. Her silahla oynuyor.
<laughs> Savaşı amına.
Ya oyuna drop girdi, nereye attım ya?
At dro güç şey at. O ne amına koyayım? Nereye atıyorsun?
Ben yine bu tarafa bak.
<laughs> Nereye atıyorsun amına koyayım?
Bizim arkamızda, bizim base'de headshot yedi.
Helal lan sana. Sana bundan sonra A W P verdim.
Ben oraya bakıyorum, kameram var. Bakmana gerek yok diye arkadaşlar.
Gel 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 B'ye gel.
Yok silah.
Boş. Şeydir, operatör save diyorum ya.
otuz H P biri. otuz H P. Solunda.
Oha oradan nasıl vuruyorsun hacı?
Biri şeyi kullanmış olabilir.
Sağında.
Biliyorum.
Kendine save'le.
O adam otuz H P amına koyayım. Phoenix otuz H P.
Adam ulti attı la.
Aman kodumun.
Aldı kedi. Ben kaçıyorum, bunu save'leyeceğim.
Miraç kurtar kendini.
İzle. Ya abi şimdi atlamıyor ananı ya. Bunu ben kırabiliyor muyum? Kıramıyorum. Ay ay.
Yine aynı taktik. Ben yine oraya tuzağımızı atacağım.
At bakayım. Ya, e benim namus sova. Adam yemiyor, ben ne yapabilirim yani? Zorlama al yemiyor diyeyim, ne yapayım?
Adam yemiyor aynen.
Adam yemiyor. Oğlum ben atıyorum.
Biz atabiliyoruz.
<laughs> Ben atıyorum. Ben atıyorum, adam yemiyor. <laughs> Silah droplasana. He? He? Oğlum takımda en iyi olan benim lan.
Bir şey diyeceğim, sen cidden skill'e para yatırdın mı?
Ya kanka niye bu kadar zoruna gitti? Benim LoL'de de tüm skinlerim açık.
Ben inanamıyorum.
İnter istersen git bak mağazada paralı bu.
Bir nevi enayi.
Ya para yokken biz ne diyoruz?
Eyvallah.
Aman ya Rabbi geri dirildim.
Önümden kim geçti ya?
Bak, ben geç. Ben
Ananın oha! A W P'si var. Adam <laughs> salak amına.
Tek atıyormuş kanka öğrendim.
Öldüm ben.
Teleport, teleport Tanya. Teleport, teleport bro, what the fuck?
Adam orada bek.
<laughs> Gördünüz mü?
Aa dedim sakat oldu ya.
Gördünüz mü? <laughs>
Herkes amına koyayım.
Gördünüz mü onu?
Görmez olaydım oğlum.
Jet benden daha kötü.
Yok lan. <laughs> Aynı.
on dört üç gidiyor lan adam. Sustum ben.
Vay. Şans oğlum. Bal bal.
Taraf değiştirmeden önce son tur.
Kanka silah dropla. Silah dropla. Dropla. Sikmeyeyim. Dropla. Adamsın. Şu adam Marshall alın la. Adamın parası yok. Adam Marshall alın la. Adamsın.
Param yok amına koyayım, sıfırım.
Artık ben de öyle değil.
Ya beyler sıktı, ben başlıyorum ya. Bu bir abi.
Stage ben gelecek ya, ses duydum.
Ha, Oman'ı ulti kullan.
Bir düşman kaldı.
Ben niye ben niye bu kadar iyiyim ya?
Bir anlatsana nasıl bu kadar?
Kanka bilmiyorum ki. Bilmiyorum ki ya.
Helal lan sana. on on tane attım tuttu değil mi lan?
Hayır lan. <laughs> Ay yo. <laughs>
Gelişi.
Yok la, kaç tane tutturmuşum ki? Ee, bir tane tutturmuş. <laughs> Hani sik. Gel bakayım sakso at abine. Ee, Sage. Come pick me up. Hey hey. Sage. Sage. Place a wall here bro.
Hiç kim oğlum?
Sage. Yeah. Amına koyayım Sage.
Oy oy. Şimdi bu bir taktik. Buraya çıkıyorsun abi Mind'de. Adam geliyor şak. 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 Hepsine yese. Göreceksiniz şimdi. <clears throat> Göreceksiniz.
Lan beni de alsaydınız keşke oraya.
Beni de alın. Beni de alın.
Ha beni almadı.
Ya ebenin <laughs> Bir Phantom makara.
Lan siktir.
<laughs>
Trip benden uzak dur.
What the fuck man? Nasıl ölmüyorsun ya? Nasıl bir tane tutuyor?
Sen Tyson ya.
<laughs>
Harika güzel. Öyle bir ölüş yok.
Kanka vurdum ölmedi adam.
Yalnız o adamın eğimi gibi bir şey de yok yani.
Yarram en fazla kill ben de sikerim ha.
E-sporcu galiba.
Ben buraya dalayım mı?
Dal dal. Dal. Hadi. Vur ona. Adamsın be.
La.
<laughs>
Harika.
Spike yerleştirildi.
Oğlum büyük ihtimal karşıda ünlü biri var çünkü backnick'li birisi yani ünlüdür büyük ihtimal.
Son sayı.
Beyler alın artık ya.
Zege
Ee, Ezan para harcama da bana silah al kanka.
De bir dost tutuyor.
Ezan bana silah alsana kanka bak. Sağ klik yap.
para harcamada bana silah.
Evet <laughs> evet evet kanka.
Adam da girmiş kadar.
Kanka. <laughs>
Emredersin.
O silahı inşallah düşürürsün.
Nereye domalıyoruz?
Dur ben şimdiden yapayım, gelsene bir.
<laughs> Dur dur siktir git.
Gel gel.
Yürü git. Geliyorlar. Ya siktir git dur öleceğiz.
Kamera bağırdılar.
Al.
Ya, e, dur <laughs> eyleme. Ezan öl de silah alayım lan.
Al al gel.
Şşş.
Bak ben. Allahu Akbar.
Bir düşman kaldı.
Ele aldık la. Ele aldık.
Oyuncu mu oldu bir anda?
Hayır beni. Tutun beni.
Şşş.
Öldüm amına.
Ben bu karakteri sevmedim.
Ayakta kalan
Abi yapma. Hayır kaybetmeyelim hayır.
Dur dur savaşçı oyun.
Oha Ares çıkmış.
Yaparsın. Kralsın. Hadi alırsın la. <laughs>
Çık çık çık.
Alırsın. Hadi lan helal lan.
Helal be.
Silah al silah al silah al silah al. F'ye bas. Adamsın.
Yok mu lan herkesin Ares alma?
Beyler chat'e ne yazdım bakın.
Beyler Ares alın. Herkes Ares alsın.
Güzel güzel adamları sinirlendir amına koyayım.
Barını.
Sinirlendir.
<laughs> Kazandık beyler, kazandık.
Sana oyun bitti, G G yazsana oğlum.
Bir dakika abi, kazandık ya.
Ulan buradan çevirirsek var ya hepsini de benden sak.
Daha eski yazayım mı? Dur. Herkese nereden yazıyoruz?
LoL'deki,
Shift'ten
Shift e, enter.
LoL'deki gibi. Phantom alsana bana.
Heh, yine sömürecek amına. Yok para yok para.
Tamam be. Of. <clears throat> Ya.
al, bu da kıyam.
Hemen öleyim gidip.
Lan adamın silahı yok.
Kanka bu ne?
Hayır. Bu arada kaybettiğimiz maç.
Sağda. Take my gun. Aha.
Spike yerleştirildi.
Ya abi şaka mısın ya? Kaybettik.
Ayakta kalan son.
Aga.
Amına.
<laughs> Bu ne?
Ya. Allah.
Uy.
Hadi.
Hadi lan, hadi lan.
Hadi canım. Ne yap?
Kendine ulti atıyorsun, ne yapıyorsun? Lan kendine ulti attın, ne yapıyorsun, ne yapıyorsun?
Hadi. Kendine bak. Çok iyi.
Savaşçı.
Savaşçı.
<laughs>
Saldıranlar kazandı.
Nice try, nice try.
Helal olsun. Helal olsun.
Nasıl saldırdım ama?
Adam kendine ulti attı. Evet, cidden harika. Bay bay.